İyi günler arkadaşlar. Sosyete Kadınlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere şu altı küçük örümcekli güzel bir sıra oyası diyorum ben bunlara. Sıra oyası anlatacağız. Ben çembere yapmıştım. Hala devam ediyorum. İçindeki renklerinden üzerlerine uyguladım. 3 rengi kullandım. Altına kendi rengini kullandım. Şimdi anlatalım arkadaşlar. Şimdi ipi tığımıza bir zincirle bağlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Küçük örümceklerle yapıyoruz. 1, 2, 2 tane yaptıktan sonra bu üçüncü örümceğimizi birazcık uzatabiliriz. Oraya çünkü pupuklarını fazla dolduracağız. Diğer tarafına da 2 tane örümcek yapıyoruz minik. Örümceklerimizin büyüklüğü de şu kadar arkadaşlar. Daha sonra tığ battının üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane atlayarak altıncısına veya beşincisine batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Beşincisine battık. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. 1, birinci örümceğimiz, ikinci örümceğimiz, üçüncüsünü birazcık daha büyük yaparsak çok az. Yine iki tane örümcekle yine tığ battıya sabitleyeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, beşincisine sabitliyoruz. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da sabitliyoruz arkadaşlar. 2, 4, 5. Beşincisine sabitliyoruz. Alt kısmı arkadaşlar bu kadar. Bunu <clears throat> Ben arkadan yine çakmakla yakacağım. Şimdi üzerinde size anlatayım. Kolay bir oya. Güzel şık duruyor. Üzerine de yine anlatalım arkadaşlar üzerinde. Yine ipimizi sabitliyoruz. İlk çektiğimiz örümcekten başlıyoruz. İpimizi sabitledikten sonra iki tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar buraya. 2 5 tane zincir çekerek bir tane pupuk yapacağız. 2 3 4 5. Siz elinizin ayarına göre zincir sayısını, sık iğne sayısını azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. 1 2 1 2 3 4 5. İkinci örümceğimizi de yaptık arkadaşlar. Şimdi üçüncü örümceğimizi bu yaptıklarımızın aynısını 3 tane yapacağız. Biraz orayı sıkıştırmamız lazım. 2 1 2 3 4 5. İşte o araya o yüzden çok az büyüttüm örümceğini. 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 1 2 3 4 5 1 2. Orta kısmı 3 tane oldu arkadaşlar pupuklarıyla. Kenar kısımları birer tane oldu. Şöyle. Şimdi yan taraftakine geçelim. Yine iki tane örümceğin ipine alıp bir tanesi boşta kalıyor. 1 2 tane sık iğne ile yine devam ediyoruz. 1 2 3 4 5.
1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2. Buraya yine 3 tane popuk yapacağız arkadaşlar. 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 4 5. İkinci pupuğumuzu da yaptık. 1 2. Şimdi üçüncü pupuğumuzu yapıyoruz. 1 2 3 4 5 1 2. Şimdi yine yan tarafını aynı şekilde devam ediyoruz. 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 1 2 3 4 5 1 2. Yine üçüncüsünde devam edelim. 2 1 2 3 4 5 1 2 2 1 2 3 4 5 1 2. Yine orta kısmı 3 tane popuk yapacağız arkadaşlar. 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2. Biraz rahatsızım arkadaşlar, kusura bakmayın. 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 1 2 3 4 5 1 2. Arkadaşlar oyamız bu. Ütülendiği zaman şu şekilde duruyor. Daha da muntazam oluyor ütülendiği zaman. Siz örümceklerini kendinize göre daha küçük çekebilirsiniz, daha büyük çekebilirsiniz. 5 tane yerine 7 tane yapabilirsiniz. Şu kısımlarını daha fazla atlayarak yapabilirsiniz. Ben diğer tülbentimde içindeki renklere göre 5'er tane yaptım.
Bu bir de mor kullanmıştım. Oraları daha ütülenmedi. İstediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz içindeki renklerine göre. İyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin.